Evet, şimdi kanser hastalarında tipik bir kan tahlili arkadaşlar. Tabii bu tahlile bakıp hemen korkmayın çünkü bu ilerlemiş dönem bir kanser hastasının kan tahlili. Kanser tanısı arkadaşlar bu tümör markerı dediğimiz testlerle tek başına konmaz ama bunların çok yüksek değerleri görüldüğünde mutlaka araştırılması lazım. Görüntüleme testleri, muayeneler, diğer testler vesaire de yapılır. Şimdi arkadaşlar bakın burada dört tane tümör markerı C E A, C A yüz yirmi beş, C A on dokuz dokuz ve C A on beş üç sonucu var. Bakın bunların hepsi yükselmiş. Şimdi böyle bazen denk gelebilir. Böyle bu testlerin aşırı yüksek olması ve beraberinde de bir takım belirtiler varsa kanseri gösterebilir. Şimdi mesela bunlardan C E A. C E A genellikle hangi hastalıklarda artar arkadaşlar onu söyleyeyim. Çünkü çok yüksek değerleri genellikle kalın bağırsak, yani kolon kanseri, akciğer, meme, rahim, karaciğer, pankreas, safra kesesi, mide, yumurtalık ve tiroid kanserlerinde artabilir. Yani çok yüksek değerlerde, böyle on, on ve üzeri değerlerde. Onun dışında bazı iyi huylu durumlarda artar bu ama az miktarda artar. Mesela gebelikte, sigara içmede, aşırı yaşlarda az miktar artabilir. Ama çok yüksek olması tabii e, genellikle bir tümörü gösterir. C A yüz yirmi beş nerede artar arkadaşlar? Genellikle bu rahim kanseri, yani uterus, endometrium kanserleri ve yumurtalık kanserinde artar arkadaşlar. C A on beş üç ise meme kanseri, yine yumurtalık kanseri, akciğer kanseri ve karaciğer kanserinde yükselebilir. C A on dokuz dokuz ise genellikle pankreas kanseri, meme kanseri, yumurtalık kanseri, bağırsak kanseri ve karaciğer kanserinde artar. Bakın bu hastada ne var? Bu hastada hemen hemen hepsi yükselmiş. C A yüz yirmi beş, C A on dokuz dokuz, on beş üç ve C E A. Bu hastada mu- muhtemelen bir tümör var. Çünkü değerler özellikle C A yüz yirmi beşte C E A bayağı bir yüksek. C A on beş üç de keza öyle. Bunun araştırılması lazım. Arkadaşlar tabi dediğim gibi bunlarla sadece tanı konmaz. Görüntüleme testleri ve diğer testlerde, muayenelerde gereklidir. İşte ilgili şikayetinize göre branşa gidersiniz. O sizi muayene eder. Evet. Bunlarla ilgili sorunuz varsa yine videonun altından sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.